Ramço.
Ne, nereye alıyorsun çabuk söyle.
Hangarı. Beklemiyordum ha. O ev doluydu.
Fark ettirdi. Fark ettirdi.
Yine her şey var orada.
Üstüme koşuyor değil mi silahım yok diye?
Aynen. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Mermim bitti. Evin içinde.
Silah yok herhalde onun başlıyor.
Silah bulmuş olabilir, dikkat. Açıyor mu?
Çocuğun takım arkadaşı geldi.
Öldü. Bir an şeyi açamadım ya. Skopu açamadı. Fazla aşağıda dolanma Ramço. Soldan oynayalım mı?
Mermi yok. beş elli altı.
Ne istiyorsun?
beş elli altı.
Vallahi gel. otuz.
Bir tık önümüzü lootlayasak olacak la.
Tamam.
Boş gibi duruyor.
Bende de mermi sıkıntısı var. otuz A K'de var, otuz M dörtte.
on tane bende var. on tane M dörtte var.
Miniş buldum. Gel sana beş elli altı alayım, yukarı gel de. Ha burada varmış ya. Al.
Yeter.
X attım.
A K var bak.
A K mermilerini alayım.
Buraya geldiğimiz bayağı iyi oldu ya.
Evet evet. Önümüzde bir vatandaş vardı ama. Aşağıdan mı oynayalım Ramço?
Canım nereden istiyorsa da şu an nereden oynayabiliriz düşünüyorsan oradan oynayalım.
Vallahi aşağıdan oynayabiliriz de buralar lootlanmış.
Takipteyim.
Direkt karşıya mı geçsek?
İndim ben aşağıya.
Ben de indim.
Şu evi alacağım gibi.
Arkandayım Ramço.
İzleyelim bakalım neler oluyor neler olmuyor.
Yukarısı gelmiş tekrardan. Ama bur burada duralım.
Dönelim oraya bence. Arada kalmayıp yukarı gidelim.
Sağ dolu. Sen arkaya bak, ön bende. Güzel. Önümüzdeki ev biraz sıkıntı da. Ya ara buldun lan M yirmi dördü.
Wow. Senin vurduğun adamdan aldım.
Evet karşıda.
Kırmızıya geçecek mi ya?
Adam yapıyor. Şu evde. Dikkat et dayı. Bir de bakalım.
Klavyem çıktı ya. Geri zekalı klavye ya.
<laughs> Değil mi ya?
Öf.
Yanına geldim.
Ulan ayak sesi var diyecektim tam. Korktum iyicene ya. Duruşuma bak ya. <laughs>
<laughs>
Nerede oğlum? O genç delikanlı ne yapıyor?
Aynı evde ya, aynı evde.
Kanka çekil. Kanka çekil.
Çekildim. Yapıştır.
Dikkat. Benim açıma yok şu anda.
Bana güzel açısı var ya elemanın. Çok sakin pikliyor ya. Direkt piklemiyor.
Boşan mı kovalıyor? Ne yapıyor? Amına kodumun oğlu ya.
Etme lan. Hmm. Arkan geldi.
Vay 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 vay. Özür özür özür.
Çatı. İki kişiler orada. Şu sarılıyı öldürmemiz lazım bizim ya.
Aynen. O var ya çok tehlikeli.
Oba.
Oo, ortalık çok karışık. Ortalık elli altı lira.
Biz arada kaldık var ya. Güzel. Info.
Şu ev.
Yeleğimiz kaskımız sıkıntı ya. Ramço şu tepedekini vursana çatta.
Dayı. Zaten dayı sadece çatı diyorsun. Hangi çatı? <laughs> Onu arıyor.
Şey şey tepede var ya. Geldiğimiz yön. Benim kitim yok.
Rozhok Tepe mi lan o sıkan bir de?
Şu an çok pis arada kaldık.
Kimsenin lootu yok. Herkes posa sıkıyor birader boş boş.
Bandaj bandaj yok mu?
Dayı çok çıkarma kafanı ya.
Vallahi bir tane enerjim var, onu içeceğim.
Bandaj vereyim mi sana?
Olur. Kaç tane var?
on beş var.
Çok kötü pozisyonda kaldık ya. Sarılı eleman ne oldu ki?
Sarılarla ortalıkta yok dayı.
Onun evi mi alsak Ramço?
Gel.
Bandaj toplayıp geliyor.
İki kişi yukarıda iki kişiler. İki iki.
Ne diyor?
Ha valla. Hayır gir, hayır gir, hayır gir, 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 gir. Gir. Çabuk seri dayı. Of, ne oluyor lan?
Ben bu çocuğu bir daha vurmuştum.
Ateşli panda.
Bizi rushlayacaklar birazdan. Direkt canlı.
Aynen. Git yok mu?
Al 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 attım buraya.
Bandaj.
Yelek mülek hiçbir şey yok ya.
S R var diye bunu seversin.
Mesela bana yelek lazım ya. Var mı yelek falan? Bu eve çok rush atarlar ha. Tepede mi? Nerede?
Rozhok Tepe. Rozhok Tepe.
Arkayı sislemişler.
Aynen arkada da bir çatışma sesi vardı.
Rozhok tepe iniyor sağdan. Geri vazgeçti. Ramço gel, Ramço, Ramço. Gel dayım gel.
Şurası vurdu. Çatışmayı kazandı.
Tamam ben bu kırmızıya geçtim. Sen mi geldin? Evet. Alan geldi. Bir tane buz basalım.
Bir bir attım şuraya.
Bunlar ne yapacak şimdi?
Dayı şu an öldürdükleri adamı lootluyorlar gibi. O öldürdükleri adam da şöyle meydandaydı biliyor musun?
O gördüm kapının dibinde şurada da öldürdüğü adam. Taş atalım mı?
Hayır ya.
O zaman geri kaçalım.
Çıksın.
Yelek kask sıfır biliyor musun? Temizledik ya, gel yeter. Şimdi onlar fullendi. Sıkıntı yaşayacağız.
Dayı ben kill alamadım ki ya. Ben pas hak verdim.
Bak. Rushlayalım diyorsan fark yapmaz. Burada da birini kıç etmişler. Ama ummadığımız anda çıkacaklar söyleyeyim. Ramço bir şey diyeyim mi? Arabamız var, gel gidelim.
Dur dayı. Sana A R komp almaya çalışıyorum. Şu an çantamda yer yok. Ne bıraksam diye bakıyorum.
İşimiz yok, yine şey kaldık. Emrah rolünü oynayacağız.
Neyse. En azından A R kompum var.
İyi. <laughs>
<laughs> Güzel. Bindim. Bindim bindim bindim. Dur senin full bir yeleğini alayım bari.
Rozhok'taki elemanlar merak ettim. Ne yaptılar acaba? Gördüm Ramço.
Vallahi iki grup daha vardır o grupta. Bir de değil.
Yukarı doğru koşuyordu eleman en son. Aynen koşuyor. Bak tam şurada.
Yakın.
Bir de sağda.
Aa, aşağıdakini gördüm.
Aynen bunlar.
Alabileceğini düşündüğünde sık dayı.
Aa, on mermi kapasite. Ağacın arkaya geçti. Şu ağaçta Ramço. Tekleyebilirsen. Başka biri daha mı var orada?
Ne dayı?
Başka biri daha mı var?
Üf, lootlara bak. Hayır.
Niye almıyor bunu ya? üç x çok zorladı beni ya. Nerede oynayalım Ramço? Önümüzde motor gidiyor bak.
Bu arabanın sesini kapatırsın şöyle.
Güçlüymüş ya. Biraz bu tepede oynayalım bakalım.
Hangi tepe burası?
Burası o tepe. Yok mu bir drop'umuz? Nereye attı o drop'u ya?
Önümüze.
Sıkıntı.
Arka bak. Çok boşlukta.
Aynen. Gerek yok. Oyunu satmış oluruz.
Ama giden olursa alırız gibi.
Patlatırız.
Ama kulübün arkasına mı düştü?
Bakayım.
Kulübenin arkasına düştü.
Aynen.
Cover'a düştü ya. Bizim açımız olmayacak da. Evi mevi her yerin açısı oluyor. Lan bu bizim açımız olmayacak ha.
Millet köprüyü mü kesiyor? Ne yapıyor?
Büyük ihtimal çoğu köprü şu anda ya.
Şurada bir motor devrilmiş. Herhalde bizden kaçan elemanlar o tarafa doğru gitti. O drop'u kesiyorlardır ya. Boş bırakmazlar diye düşünüyorum. Oo, arkamız gelmiş bizim.
Direkt koşuyorum. Direkt koşuyorum.
Koş koş.
Direkt yanımızdan geçen motoru.
Onlar da o tarafa mı koşuyor?
Buggy geliyor.
Aynen. Arkamızdakiler?
Tabii arkamızda oynuyor.
Geldim.
Ölmezsek alan çok güzel.
Bunlar yaşıyor mu acaba? Bence bunlar bitti Ramço, arabayla kaçanlardı.
Ya sıktıkları?
Vallahi bilmiyorum da. Şurada bayağı bir fight dönüyor. Arabadakileri kötü kaçırdık ya.
Bayağı kötü kaçırdık ya.
Eğim dağın tepeye verdi ya. O sıkıntı. Bir drop almaya gitmiş eleman.
Mar. Şey darlıyor. Köprüyü darlıyor.
Dibimize biri sokulmasın gerisi. Bir drop daha mı? Kulübeden mi sıkıyor eleman ya?
Markım. Bir kişi kaldı orada.
Temiz. Bunlar çatışan nerede ya?
Smokladı orayı Ramço.
Ve ben kulübeye doğru bakıyorum.
Okey.
Sanki şu kulübe gibi. Şu tahta kulübe gibi ya.
Ya orada biri var da. Bize açısı yok.
Drop'a geldi. Drop'a geldiler.
Güzel. Gördüm gördüm.
Oo.
Şu kaya var ya.
Arkadaki headshot yedi. İkiler. Tamam, naklamışken alan.
Efendim?
Naklamışken alan diyorum.
Gidelim mi diyorsun? Arabamız vardı ya, oynardık da.
Dayı şu drop'u bir çözelim mi? üç kask üç yelek yapmadık mı?
Çöz çöz. Soluna dikkat et, biri gelecek. Ne yaptın?
üç kask üç yelek M X kırk dokuz var.
Temiz. Boşlukta kalmayalım ya.
Bayağı boşluktayız dayı. En yakın kulübemiz var. Kulübeyi alıp kulü, kulübeyi alıp yukarı bir damlatsak olacak ha.
Dağda gördüm en uzak.
Bir tane yedi kaçtı.
Kulübenin içinde adam var. Kulübenin içinde adam var.
Önündeki kulübe değil mi?
Hatta iki kişi.
Öldürdün. Gördüm. Neyi varmış?
Uzak ne oldu dayıcım?
Uzak kaçtı ya.
Gelecek. Bak geliyor. Bak.
Mark. Biraz kill çalmış gibi oldum ama.
Sıkıntı yok.
Bir de alana düşmüş.
Bak baba ta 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 koşuyorlar.
Görüşten çıktı.
Benim de çıktı. Bir sağa sola çok sakin oyna.
Nakını vurdun mu? Öldürdün mü yani? Aynen ölmüş.
Sen vurmadın mı nakımı? Nerede? Dayı yer ver.
Dayı çukurda görünmüyor ya.
O kadar, o kadar sabit sıkma bak. O kadar sabit sıkma. Mahir. Tahir. Sabit sıkma o kadar.
Mahir.
Hayır Mahir Tahir heyecanlandım.
Vuramazlar ya, üç kask var.
Ben bir buz fulleyim.
üç kişi mi? Ayrı ayrı o zaman.
Üç kişiler.
Kayadaki hala bize mi deniyor serseri? Canıma bak.
Vuramazlar dayı. Boş versene ya.
Sağdaki nereden sıkıyor abi? Ha gördüm. Bir tane kaldı, o da orada.
Ne kaldı? Ne kaldı?
Kayada.
Ne kaldı?
S L R. Kaç kill kardeşim?
on.
dokuzda bende temiz. S L R'ın gücü adına.
Rozhok'un gücü adına. Rozhok'ta ne oğlum? Rozhok yaptı bizi bin ya. Rozhok güzeldi.